Diğer tarafa bakıyorum. Trabzonspor. Ne oynadığı belli değil. üç bir skor, net skor var ama daha çok koşan, daha çok golü isteyen bir Konyaspor var. Bugün Konyaspor hak etti. Yani dört üçlük skoru hak etti. Tarihi bir maçtır. Konyaspor açısından çok önemliydi. Konyaspor'u tebrik ediyorum. Bülent Korkmaz ve ekibini. Ama dönüyorum Trabzonspor'a bakıyorum. Trabzonspor bu kadar basit gol mü yiyecek? Niye birinci bölgeden çabuk çıkamıyorlar? İleride neden çoğalamıyorlar? E bakıyorum Konyaspor hücuma da beş altı kişiyle gidiyor. Dönüşü yine beş altı kişi, yedi ile sekiz kişiyle defans kurgusunda kalıyor. Ya bir formsuzluk var, bir güçsüzlük var, bir koordinasyonsuzluk var Trabzonspor'da. Nitekim de e, dört, üç dört haftada devam eden e, puan kaybı e, bu seneki şampiyonluğu bence en büyük adayı Trabzonspor'du bana göre. İyi oynuyordu, kolay gol atıyordu, form tutmuştu. Fakat bu pandemi e, Trabzonspor'un formunu elimden almış. İsteksiz, arzusuz, sistemsiz ve e, çok e, kendi birinci bölgesinde defansında hatalar yapan bir takım ünvanı aldı bana göre.